Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya ibadiyellezine asrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah. Rivayet edilmiş ki hesap günü kullardan birisi getirilir. Dosyası ve amel defterine bakılır ve bu kulun cenneti hak etmediği, gidip cezasını çekmesi gerektiğine hükmedilir. Karar gereği görevli melekler adamı alır, cehenneme giden yolun üstüne indirir ve yürümeye başlarlar. Adam üç beş adımda bir durur ve arkasına bakar. Her şeyi en iyi bilen Yüce Mevla meleklerine o kulumu geri getirin der. Melekler o adamı hesap noktasına geri getirirler. Cenab-ı Hak sorar, ey kulum, senin hesapta bir yanlışlık, bir karışıklık mı oldu acaba? Dünyada yapmış olduğun bir iyiliğin yazılmadığını, yapmadığın bir kötülüğün yazılmış olduğunu mu gördün? O kul, yok ya Rab, ben kendi hesabımda eksik veya fazla hiçbir şey bulmadım. Cenab-ı Hak sorar, peki demin yürürken neden durup arkana bakıyordun? O kul şöyle der. Ma kâne hâzâ zanni bik ya Rab. Ey Rabbim, benim senin hakkındaki inancım, umudum ve beklentim böyle değildi. Her şeye rağmen beni affedeceğine inanıyordum. Onu umut ediyor, onu bekliyordum.
Yüce Mevla meleklerine "Ana inde zanni abdi bi." Kulum beni nasıl bildi ve iman ettiyse ben ona öyle muamele ederim dedi ve onun cennete götürülmesini emretti. İlahi, sen bizi Yüce Mevla'nın rahmetinden umudunu kesenlerden eyleme. Günahları bize sevdirme ya Rabbi. Onlardan tevbe etmeyi, temizlenerek sana kavuşmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Bizi cehennem ateşinden koru ya Rabbi. Müslüman olarak ölmeyi ve o şekilde sana kavuşmayı istiyoruz. Duamızı kabul buyur ya Rabbi. Amin. Hoşça kalın değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.